Kolonyamızı sürelim. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese en başından bir sağlıklı günler diliyorum. E T S ikideyiz. Bir mod var şöyle. Stop edeyim hatta ben bunu. E, modun kime ait olduğunu bilmiyorum. E, Assetto'da beraber sürüş yaptığımız Muhammed'e bu mod vardı. Arkadaşının yaptığı bir moddu. Dedim ki hani sürebilir miyim kardeşim? Sağ olsun Muhammed bana gönderdi. Şimdi o modu deneyeceğim. Egzoz var. Acayip bir sesi var. Ona geçmeden evvel şu kamerada gördüğünüz gibi buçuk aktarmalı vitesimiz oldu. Ee, şanzıman aldık. Bir tane vites aldık. Bir tane şöyle buçuk aktarmalı vites yaptırdık. Vites aldık kendimize. Ekranda gördüğünüz gibi şöyle bütün vitesleri geçirebiliyoruz. Aynı benim Scania'nın diziliminde kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi arabamızı yavaşça bir çalıştıralım bakalım. Hadi bakalım, bismillah. Bak egzoz sesini duyuyor musun? Stop edeyim. bir otuz altıya geri çektim. Mod bir otuz altıda çalıştı çünkü. Bak brum ediyor. Salyangoz egzoz var. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Berlin'den çıkıyorum. Rusya üzeri Saint Petersburg'dan Wolburg'a gidiyorum. sekiz tonluk bir e, makine taşıyorum. Silindir taşıyorum daha doğrusu. Hadi bakalım çıkalım bismillah. Bir saydıralım mı şöyle vitesi?
İçerinin ışığı nasıl? Biraz geri alalım şöyle. Işığı verelim. Şimdi saydırarak bir kalkalım bakalım. Evet arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Nasıl? <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bugüne kadar E T S iki oynamıyormuşum. Yani ciddi anlamda söylüyorum. Şu vitesin güzelliği, bir de özlemişim. Öyle bir şey var. Yani Wabi sitesini atmayı gerçekten özlemişim. Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da vites konuşsun. Çat çat şu sesler mesler var ya, akşam Twitch yayınında harbi iyiydi yani, efsaneydi sizlerden gelen tepkiler. Dedim bir de video çekeyim. Arkadaşlar bu vitesi Simupet'ten aldım. Simupet Erol abiden. Ee, vitesin altı yüz T L gibi bir fiyatı var. Bu gerçek orijinal M A N vitesi. Ee, yan sanayi bir ürün. Ee, ama bildiğiniz tırdakinin aynısı. Ona şöyle bir kutu vasıtasıyla bir bağlantı yapıyor. Yazılım yapıyor tabii Erol abi. Böyle vites düşelim. Ondan sonra oyunda böyle oynayabiliyorsunuz. Abi efsanesin be. Var ya E T S'den acayip keyif almaya başladım şu an. Biraz yavaşlayalım, vites düşelim. Biraz daha yavaşlayalım. Şimdi bak beşe çekeceğim.
Yırt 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 yırt. Egzoza bak. Yanlış yere geçirdim. <laughs> Bu arada pedalları değiştirdim. Bir de pedal aldım. İşte bu vitesi falan aldım. Bayağı geliştirdik yani. Şeyi koydum. Türkçe radyo koydum. Şöyle sesini açayım biraz. Bakın. Sesini açayım. Dur. Neredeydi? Radyo. Heh. Mesela artık istediğimiz gibi mesela Radyo Seymen.
Ne markası belli ne garanti.
Aa, Derman abi yayında bak.
Alıyorsunuz.
Derman abi de buradan selam olsun.
Çöpe atıyorsunuz. Bu göstereceğimiz makine öyle bir makine değil.
<laughs>
sıfır iki yüz on iki
Müziği yakalayamamışız ama Derman abi yakaladık.
altı. altı adet başlık gelecek.
<laughs> O da reklamlardaymış bak.
Şeffaf attığınızı göreceksiniz.
Abim selam olsun sana buradan.
Güvencesiyle iki yüz lira iki
Allah'a emanet ol. Böyle değiştirebiliyoruz işte. Fenomen falan var. Şimdi telife girmemesi için tam e, müzikleri falan yayınlayamayacağım ama güzel şarkıdır bu da. Böyle birkaç tane radyo şeyi var. Radyomuzu kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi liste burada. İşte arabesk F M vesaire falan. Artık yayınlarda şarkı seçme probleminden kurtulacağız. Ne dinlemek istiyorsak arabesk mi, pop mu, işte onu artık random çalacak, güzel olacak bence. Uzunları biz kapatalım, önümüzdekini rahatsız etmesin. Saydırmalı bir kalkalım. Hop. Oo, ne yapıyorsun sen ya? Yapay zekaya bak. Aha, araba yanıyor karşıda. Dorseyi ayırmış. Geçmiş olsun kardeş. Abi efsane ya. Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Şu ışık çok iyi değil mi? İç ışık. Şu arabanın içine bakın. Çok iyi ya. Allah. Şöyle yapayım hemen.
Uf, dünden beri var ya oynuyor, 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 gece gündüz oynuyor, oynuyor, artık yani şeyini çıkartamadım. Yani daha keyfini alamadım desem yeridir. Bence E T S ikiden keyif almak isteyenler kesinlikle buçuk aktarmalı vites kullanması gerekiyor. Yani bambaşka bir zevki var. Neyse biraz düşük devir takılalım gençler. Şöyle fazla egzoz sesi olmadan. Tako kurallarına gidelim şöyle. Durumlar böyle. Biraz böyle eğlenceli olmaya başladı. Yayınlara ikinci kameramızı ekledik. O güzel oldu. Ee, vites kameramız. O da Hakan'ın kamerasıydı. Aldım dedim, ver bir kullanayım ben onu. Bence güzel oldu. Yayınlar iyi gidiyor yani, Twitch yayınları. Şu sistemi kurduk. Yani artık bitirdim desem yeridir. Ee, çok fazla bir şeyim kalmadı. Ee, sistemi kurduktan sonra böyle vitesi falan, e, oyunlardan da daha fazla keyif almaya başladım. YouTube kanalı e, arkadaşlar sayenizde büyüdü. E, geçen Instagram'da duyurdum. Bu YouTube kanalına ait bir Instagram da var. N Z Oyun diye. Oyunla alakalı her şeyi artık orada paylaşıyorum. Dilerseniz takip edebilirsiniz. N Z Oyun yazmanız e, yeterli. Bence oyun sayfası da güzel oldu. Böyle içeriklerin olması da güzel oldu. Benim için yeni bir heyecan oldu. Daha evvelden de söylediğim gibi. Twitch ortamı apayrı bir şey oldu. Mesela gece yayınları. Ramazan'da inşallah e, şey yapacağız. E, sahur programı tarzında böyle sürüşlerimiz falan olacak. Güzel olacak yani. Bakalım. Bir vites düşmeyelim be. Acayip keyifli. Durup durup kalkası geliyor insanın ya. Bak gerçekten samimi söylüyorum. Hele bir de egzoz olan arabada var ya böyle çok iyi duruyor yani. Işık var. İnşallah kırmızıya yakalanırız. Şöyle retarder çekeyim. Yok, ışık değilmiş. Aa, retarder de otomatik gibi davranıyor. Niye acaba? Yani kendi kendine vites düşürüyormuş gibi yapıyor. Böyle devir böyle oynuyor.
Paramızı ödeyelim. Bu arabayı otomatikten manuele çevirdiğimiz için mi acaba? Bu vitesi anlatmak gerekirse bu viteste mesela bir iki üçe kadar buçuğu kullanmanıza gerek yok. dördün üstüne çıkacağınızda buçuğu kullanırsanız rahat edersiniz. Gerçek hayatta da tabii böyle. Tabii bu kadar yüksek devirler kullanmıyoruz ama gerçek hayatta. Mesela bunun vites değişimi normalde şöyle göstereyim ben size. Şimdi beş yüzle gidiyorum. Bak bir buçuğa kadar geldi. Ekonomik sürüş istiyorsan böyle değiştireceksin. Mesela bir buçuk bin beş yüz devire falan geldi. Hop yormadan öyle vites değiştirmen gerekiyor. Tatlı tatlı yakıta yatmadan gidersin böyle seksen seksen. Burada, e, buradaki şanzıman modunda on iki artı iki yaptığımızda araba seksen iki ile giderken, e, normalde bin devir falan çevirmesi lazım. Benim F-Max'ten biliyorsunuz. Ama oranı yüksek olduğu için bu bakın seksen iki ile gittiğimde neredeyse bin dört yüz, bin üç yüz elli bin dört yüz devir. Yani benim eski Vabis gibi devir çeviriyor aslında. Hop kalmayalım. Sağımıza solumuza bakalım. İyi, dar yola da geldik. Burada da keyifli oldu. Hemen buçuğu aşağı indiriyorum. Beş buçuk yapıyorum. Dur dur dur. İyi unutmamışım ya Vabis'in vitesini. Hızlı hareket edebiliyorum yani. İlk bir ara yayında arabayı kaldıramıyorum. Debriyajın bir ayarı varmış. Debriyaj çok aşağıda kavruyor. Onu biraz böyle ortaya çektim. Biraz daha yumuşak kavrasın diye. Ondan sonra öğrendim. Kaldıramıyorum, istop ettim. Kaç sefer. Dedim tamam yani. Unutmuşuz manueli. Modu yapanın da ayrıca ellerine sağlık. Yani hani ses mes var ya, efsane. Cidden sevdim.
Bu tak tak sesi mecburen gelecek gençler. Zaten bu olay yani şu, şu ses var ya, ayrı bir zevk yani harbiden. Bir tek direksiyonumuz kaldı. Direksiyonumuzu da değiştirebilirsek inşallah. Güzel bir böyle bir direksiyon alabilirsek çok efsane olur. Bu arada şunu söyleyeyim. Dirt Rally e, iki sıfıra başladım. Yani rally normalde hani oynayıp böyle e, Assetto Corsa mesela pistte gazlıyorduk. İşte yan veriyorduk falan, zevk alıyordum. Rally hani böyle bana hitap etmiyor gibi düşünüyordum hep. Neyse rally'yi bir indirdim. Bir oynamaya başladım, tamam mı? Ya acayip keyif aldım. Bu rally ile alakalı ciddi anlamda çalışma yapacağım. Ee, Twitch yayınlarında da böyle test sürüşü için şey açacağım. Yayın açacağım. O yüzden Twitch'i takip edin. Burada da yayınlayacağım. Bak bu kadar keyifli olabilir. Oğuzhan abi var tanıdığım. Dedi ayarlamaları dedi mesela gireceğin etapların ayarlamaları adam bak hani YouTube'da yapmışlar profesyonel ayarlamalar falan var böyle kamberi mamberi işte yayları aracın yüksekliğini asfaltta nasıl gideceğini falan ayarlıyorsun. Ee, bir de sağ olsun bir gruba girdik. Ee, gerçek yarış pilotlarında olduğu bir grup var. Etaplar var. Orada hani beraber yarışıyoruz, süre kasıyoruz. Acayip eğlenceli oldu. Bu rally olayını da biraz böyle deneyimleyeceğim. Ee, rally kasacağım, süre kasacağım biraz. Bilginiz olsun. O da çok eğlenceli. Hoşuma gitti. Vallahi dozeri düşüreceğiz şimdi.
Biraz yavaşlayayım. Durumlar böyledir. Zaten bizim keyif aldığımız şey bu. Vites, debriyaj, egzoz hepsini yaptık arkadaşlar. Bu kilometre bitmez. bin üç yüz on dokuz kilometremiz var. Bence keyifli bir video oldu. Ben çok zevk aldım. Özellikle bu saatten sonra E T S'den ekstra bir zevk alıyorum. Ben yoluma ince ince devam edeyim. Sizlere de veda edeyim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun verdiğiniz desteklerden dolayı. Ee, şu vitese yorumlarınızı yapabilirsiniz. Buçuk aktarma yorumlarınızı yapabilirsiniz. Eski Scania ile alakalı anıları yazabilirsiniz. <laughs> Onu, onu yad ediyorum ben şu anda. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Her zamanki gibi kapatıyorum. Her ne kullanıyorsanız kullanın. Her ne sürüyorsanız sürün. Sürdüğünüz E T S ikide bir tır dahi olsa siz hayallerinize sürmeye devam edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.